Güneşli bir İstanbul sabahından merhaba arkadaşlar. Tarihin yanında videoların yeni bölümüyle karşınızdayım. Şu an İstanbul'un Çatalca ilçesindeyiz ve burada enteresan bir yapı var. Sizlere bu yapıyı gezdirmek ve sizi biraz da olsa Yeşilçam'ın nostaljik zamanlarına götürmek istiyorum. Hazırsanız hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şu an Çatalca'nın İnceğiz mevkisindeyiz. İnceğiz mevkisinde çok güzel bir yapı var. Bu yapı milattan önce beş bin beş yüzlü yıllardan kalma bir yapı ve sizler bunu daha önce gördünüz. Özellikle benim yaşımdaki insanlar bunu çokça gördü ve bununla alakalı yapılan işlere de çokça güldü. Ee, ne dediğimi yapıyı görünce daha iyi anlayacaksınız. Eğer Yeşilçam filmlerini seviyorsanız ve özellikle de Kemal Sunal'a bayılıyorsanız onun çektiği filmlerde yer alan bu dekoru, e, dekor dediğime bakmayın, bu tarihi yapıyı çok görmüşsünüzdür. Şimdi oraya doğru çıkalım. Evet, görüntülere bakarak ya ben burayı tanımadım, burası neresi diyenleriniz olabilir. Burası Kemal Sunal'ın filmlerde kullandığı, özellikle Salako filminde bol bol kullandığı o mağara. Ama bu mağara sadece tabii ki film için yapılmış bir dekor değil. Kemal Sunal'ın böyle mağara sahnelerinin olduğu filmlerin hepsinde aslında kullanılan yer burası. Biz şu an Çatalca'dayız ve buranın adı İnceğiz mağaraları. Buralar sadece bizim bildiğimiz mağara tipi mağaralarda değiller. Yani mağara olarak doğal bir oluşum değiller. Bu gördüğünüz yapıya Türkiye'nin ilk apartmanı da diyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an belediyenin buraya yaptırdığı merdivenlerle içine ulaşmaya çalışıyorum. Hadi içini gezelim. Biraz da orada ne var oraya bakalım.
Buradan daha içeri gitmiyor. Belki görüntü size karanlık gelebilir. Ama içerisi karşıda duvarda bitiyor. Burada böyle taş merdivenler yapmışlar. Daha doğrusu taşı oyarak merdiven haline getirmişler. Kış vakti buraya geldiğinizde ayağınızın kaymaması için dikkatli olmanız lazım. Yine tüm tarihi eserlerimizde olduğu gibi burası da büyük bir vandalizme kurban gitmiş. İnanılmaz bir restorasyon çalışması ve inanılmaz bir bakım gerektiriyor. Herkes etrafa isimlerini yazmışlar. Yazmak yetmedi böyle. İsmail gibi insanlar da isimlerini, hatta şurada da ne yazıyor bakalım. İsimlerini bayağı kazımışlar. Sadece anladığım kadarıyla Türkler de değil, yabancılar da buraya ismini kazımış. Buranın inanılmaz bir manzarası var. Yani gerçekten böyle bir eviniz olsa on numara manzarası var şu an. Önünden bir nehir geçiyor. Karşı tarafta bir mera. Gerçekten Minecraft oynuyormuş gibi bir hissiyat veriyor insana. Gerçek hayatta Minecraft. İnsanlar burayı Oyarak yapmışlar. Çünkü şu gördüğünüz kireç taşları oyulabilir cinste taşlar. Ee, ve oyarak kendine odalar oluşturmuşlar. Buraya tarihin ilk apartmanı dememizin sebebi bu. Bu kat ayrı. Altta bir kat daha var. Üstte bir kat daha var. Yani burası kat kat oturtulacak bir yapı yapılmış. Çatalca'nın o zamanını düşünün. O zaman da buraya bir köy sığıyormuş arkadaşlar. Şuradan da yukarı giden bir dik merdivenimiz var. Şimdi oraya da çıkacağız. Burası da son oda. Orta kattaki. Yine gördüğünüz gibi manzara muhteşem. Bu ortada muhtemelen bir dikit vardı. O dikiti de kırmış olabilirler diye düşünüyorum. Her yere de Salako filminden kalan Hamido yazmışlar. Umarım bunu filmi çeken ekip yazmamıştır. Buradan yukarı çıkabilirsek. Evet. Burada karanlık bir oda var. Ya bunları yatak odası, salon gibi şeyler düşünebilirsiniz. Şurada böyle biraz dikkatli bakınca görülüyor. Böyle kocaman bir haç işareti var. Burası tabi beş bin küsür yıllık, milattan önce beş bin beş yüz yılından beri olduğu düşünülüyor ama burada daha çok Hristiyan cemaatin kaldığı düşünülüyor. Şöyle bir kat daha yukarı çıkalım. Gördüğünüz gibi kat kat ve her yerde de Hamido yazısını görüyorsunuz. Burada ateşi yakmışlar. Yine orada yan tarafa geçen kısım var. İnanılmaz bir mağara ev. İnerken çıkarken çok dikkatli olmak gerekiyor. Ee, şimdi şurada bir yer daha var. Oraya nasıl çıkacağım? Buradan mı? Aslında çok da çıkmaya gerek yok ama orasını buradan çekeyim. Böyle bir üst oda da burada var.
Arkadaşlar dediğim gibi burası Hristiyanlarca kullanılmış. Görürsünüz Hristiyanların Türkiye'de, ilk Hristiyanların Türkiye'nin çoğu yerinde böyle mağara yapıları vardır. Bu yapılanmanın sebebi ilk Hristiyanlar Romalılar tarafından, o zaman Hristiyan olmayanlar tarafından zulme uğruyorlardı. Nasılsa Holocaust'la beraber e, Yahudiler zulme uğrayıp öldürüldüyse Hristiyanlara da öyle bir zulüm vardı. Yakalanan öldürülüyordu. Hristiyan cemaatler de dinlerini bırakmayıp bu tarz yerlere kaçtılar ve ellerinde buldukları e, hazır yerlere, bunun gibi hazır yerlere, ki bunun hepsi hazır değil, çoğunu kendileri yapmış, ya da ellerinde bulunan hazır yerler olmasa da e, kayaçları oyarak kendilerine gizlenecek yerler yapmışlar. Bunlardan işte Sümela Manastırı gibi şeyler, e, bunların en önemlileri. E, Çatalca İnceğiz'de de, şöyle yapayım, görüntü düzelsin. Çatalca İnceğiz'de de yine bu mağara Hristiyanlar için önemli bir yerleşim yeri. Umuyorum ki yakın zamanda Çatalca Belediyesi tarafından ya da Kültür Bakanlığımız tarafından, artık burayı kim yapacaksa ya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi İ B B Miras tarafından buranın restorasyon veya koruma bir şeyler yapılması gerekiyor artık. Çünkü içeride sigara izmaritlerinden, sigara paketlerinden, işte bira şişelerine kadar, içeride yakılan ateşlere kadar, duvarların boyasından bir sürü zarar verilmiş ve zarar verilmeye de devam ediliyor. Ben bir vatandaş olarak geldim, direkt yukarı yürüyerek çıktım. Herhangi bir koruma, herhangi bir güvenlik, e, hiçbir şey yok. Hatta benim buradan aşağı düşmemi engelleyecek bir e, teçhizat da yok. Yani o yüzden burası gerçekten hem halk için hem tarihi eser için e, zararlı bir şey. E, insan böyle tarihi eserlerin göz göre göre yok olmasına çok üzülüyor. Bu yüzden siz de elinizden geldiğince böyle tarihi eserleri gördüğünüzde yetkililere başvurup onlarla elinizden geldiğince vatandaş olarak mücadelenizi edin. Şimdi inelim yavaş yavaş.
Buradan da yukarı bir yol çıkıyor. Hatta burada taşları yine merdiven gibi yapmışlar. Bir de buradan yukarı bakalım ne var diye. Gördüğünüz gibi devasa bir kaya parçasının içine oyulan bir apartmandan bahsediyoruz. Evet, buradan ötesi daha insanların bahçelerinin içine gidiyor. Daha fazla çıkmaya gerek yok sanırım. Yavaş yavaş inelim. Gerçekten güzel video ama biraz yorucu. O yüzden bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi buralar biraz çamur olduğu için inerken daha dikkatli olmak gerekiyor. Ne yazık ki bu tarz yerler yıllardır defineciler tarafından talan ediliyor. Patlatılıyor, çatlatılıyor. O yüzden biraz tarihin işi zor. Gerçekten tarih olarak da ülkede yaşamak kolay değil.
Evet arkadaşlar, Çatalca'nın İnceğiz mağaraları ve meşhur Salako filminin çekildiği bu mağaralar böyleydi. Umarım sizlere bir nebze olsun buraya gelemeseniz de tarihi yaşatmış olurum. Umarım siz de bir gün buraya gelirsiniz ve bu tarihi eserleri yok olmadan sizler de görürsünüz. Bir gün belki belediye siz geldiğinizde buraya çoktan el atmış ve burayı bir nebze siz gelene kadar kurtarmış olur. Yine dediğim gibi elimizden geldiğince belediyelere, buraya bakması gereken insanlara baskı yapmaya çalışacağız. Ama biz ne kadar konuşursak konuşalım, bazen bu uğraş çok boş oluyor. Çünkü insanlar sizi dinlemiyor. Siz, siz kimsiniz ki sizi dinleyelim diyor. Bu YouTube kanalı bu yüzden var. Siz kimsiniz dediklerinde bakın benim işte yüz bin takipçim var, benim arkamda bir milyon insan var diyebilmek için var. Belki bir nebze olsun bir tarihi eseri daha kurtarabilmek için var. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.